Şimdi Newton'un hareket yasaları birinci yasa. Birinci yasanın kendine ait özel bir adı var. Eylemsizlik yasası. Herhangi bir eylemde bulunmayacaksın diyor. Yani durumunu koruyacaksın. Eyleme geçme, durumunu koru. Tamam mı? Ne yapıyorsan onu yapmaya devam et. Bak, ne yapıyorsan onu yapmaya devam et demek. Ne yapıyorsan onu yapmaya devam et. Örnek veriyorum. Duruyor musun? Durmaya devam et o zaman. Hiç eyleme geçme. Hareket mi ediyorsun? O zaman hareketine devam et. Hiç durmaya çalışma. Yani yeni bir eyleme geçme. Durmak da bir eylemdir. Dikkat et. Anladın mı? O eylemde kal. Eylemin Türkçe karşılığının bir anlamda da fiil olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bir düşünün bakayım. Sizce eylem demek fiil demek olabilir mi? Haydi soruyorum size. Cevap verin. Evet. O zaman bunu unutma bak. Evet diyorsak bunu unutmayalım. Eylemine devam et demek şu. O fiile devam et. Örnek veriyorum. 10 metre bölü saniye hızla doğuya doğru gidiyorum. Bakınız. İşte kavramları öğrenmek çok önemli. 10 metre bölü saniye hızla doğuya doğru gidiyorum. Benim eylemim bu aslında. Sana diyor ki eylemine devam et. Nedir benim eylemim? 10'la doğuya gitmek. Aynen böyle devam et. Bak 12 yapma. Bak 12 yapma. 8 yapma. 14 yapma. 10'la devam et ve doğuya devam et. Kuzeye değil, güneye değil, kuzeydoğuya değil. Yine doğuya. Aynı eylemine devam et. Bunun halk arasındaki adı hız sabit demek değil miydi? Hatırlarsan. Yani sana diyor ki bak sabit hızla devam et o zaman. Hız vektörel olduğu için yön de olmak zorunda, unutma. Sabit hızla devam et. Ya da ne yapıyorsun? Duruyorum abi. İyi. O zaman diyor ki dur, gitme. O eylemine devam et. Durma eylemine devam et. Bak eylemsizliğin mantığını biraz daha kavrayabildik mi Türkçesel olarak? Kafamıza biraz oturdu mu Türkçe anlamıyla da? Bildiğin fiil yani. O reaksiyon fiili aslında. Ne yapıyorsan onu yapmaya devam et diyor. Ekstraya girme. <clears throat> Kendini bozma diyor yani. Anladın mı?
Peki bu nasıl oluyor? Yani kendini bozmuyor, hep ona devam ediyor. Gidiyorsa aynı şekilde gitmeye devam ediyor ya da duruyorsa aynı şekilde durmaya devam ediyor ya. Bu nasıl oluyor? Bunun sinyalini daha önce verdik. Bak daha önce verdik. Durumunu korur yazıyor ya bak burada mesela. Ne demek bu? Cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi. Yani neydi? Toplamı sıfır ise. Yani cisim neyse dengedeyse. Yani dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse. Gördün mü? O zaman bu olay geçerliymiş. Şimdi ona uygun yazalım. Bir cisme etki eden kuvvetlerin toplamı sıfır ise, toplamı demek bileşke demekti, unutma. Sıfır ise cisim durumunu korur. Bak sakın yanlış anlama. En büyük hata şudur. Bir cisme etki eden kuvvetlerin toplamı sıfırsa cisim durur. Hayır, öyle bir şey demiyorum. En büyük hata budur ve hep yapılır bu hata işte bak. Bunun nedeni eylemsizliğin durmak olduğunu zannettiğin için. İnsanlar böyle zannediyor. Halbuki değil. Eylemsizlik halini koruma durumu demek. Yani duruyorsan dur ama gidiyorsan da git. Bak, hareketsizlik anlamına gelmiyor, yanlış anlama. İkisini birden kapsayabiliyor bak. Dolayısıyla şimdi bunun anlamı ne? Cisim durumunu korur dedik ya. Duruyorsa, bak gördün mü? Duruyorsa durmaya devam eder. Durma eylemini gerçekleştiriyor. Eylemini değiştirmiyor. Eylemsizlik yapıyor. Hareketli ise hareketini aynı şekilde, yani aynı hızda demek bu. Aynı şekilde sürdürür. Bak burada da bir eylemsizlik var. Dikkat et, hareketsizlik var demiyorum. Eylemsizlik var. Yani ne yapıyorsa onu yapmaya devam etmek, yeni bir eyleme geçmemek demek. Anladın mı demek istediğim acaba?
Ne demek istediğimi anlayabiliyor muyuz? <clears throat> Yoksa <laughs> Japonca anlatıyormuş gibi mi oluyorum? <clears throat> Bu durumda cisimler dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olup yazamadım. Dengededirler. Yazdım, tamam. İşte bakın hatalar hep kelime hatalarından geliyor. Kavramının ne olduğunu tam bilmediğimiz için. Mesela bak bir hata budur işte. Dengede dendiği zaman hareketsizlik algılar insanlar. Neden? Çünkü hep öyle lanse edilmiştir. Mesela bak. Bak. Dur yapamadım. Dengede bak. Hareket etmiyor. Ya tamam bu dengede ama hareket de bir denge olabilir. Bizim anlatmaya çalıştığımız bu. Anladın mı? Evet. Şöyle bir alıcı gözle bak. Söylediğim şeyleri anlamayan hemen çete yazsın. Çok önemli çünkü. Anlamayan çete yazsın. Ya da anlayan anladım yazsın. Bir onu görelim. Çağan anlamış. Güzel. Melek de anlamış. Yaren de anlamış. Batuhan da anlamış. Mertal de anlamış. Bu kadar mı anlamışlar? İpek de anlamış. Aferin kız İpek. Beyza Nur da anlamış. Harikasın. Güzel. Artık eylemle hareketin farkını kavrayabiliyoruz değil mi? Azra da anlamış. Güzel. Tebrik ediyorum. Güzel. Evet. Birinci yasamız bu işte arkadaşlar. Toplam kuvvet sıfır, dengelenmiş kuvvet etkisi ve cisim dengede. Ama dengede demek hareket etmiyor anlamına gelmiyor. Yeni bir eyleme geçmiyor. Aynı fiilini devam ettiriyor. Aynı eylemini devam ettiriyor. Duruyorsa duruyor, gidiyorsa da aynı şekilde gidiyor. Çok önemli bu mantık. Okey.
Örnek verebilecek olan var mı? Dünyadan mesela. Evet, aynı yönde olmalı çünkü hız vektörel olduğu için yönü değişirse vektör değişmiş olur. O yüzden yönünün kesin aynı olması lazım. Aynı yön ve aynı sayı değeri. Hadi bakalım, örnek verebilecek olan var mı? Bu duruma dünyada örnek, kainatta, dünyada artık, evrende, galakside artık aklına ne gelirse, mekan <laughs> önemli değil, öteki tarafta, mekandan bağımsız düşünelim. Bu duruma örnek verebilecek olan var mı? Yani eylemini koruma isteğinin örnekleri. Aferin Azra, güzel. Aynı hızda gitmeye devam eden araba. Çok doğru. Hani vardır ya cruise kontrol sistemleri arabalarda. Mesela hızını 80'e ayarlarsın, o hep 80'le gider. Tabii düz yol olması şartıyla. Başka? Var mı başka örnek verebilecek olan? Ben sana bir örnek vereyim. Dalda duran elma. Eylemsizlik örneği bak. O da duruyor mesela. Biraz önce Azra gitmeyi örnek verdi. Sabit hızla gitmeyi. Ben de durmayı örnek vermiş oldum. Hadi siz de. Batuhan, <laughs> kopya çekiyorsun Batuhan. Dalda duran ceviz demiş. İyi, tamam. Dalda duran erik. Dalda duran karpuz. Ha? Bunları söyleyebiliriz. <clears throat> Makaralarda var. Çağancığım çok derin konuştun şu an. Makaralarda nasıl bir şey var Çağan? Onu söyle. Tamam diyeyim. Makaralarda var derken neyi kastediyorsun mesela? Bir şey kastetmiyorsun herhalde çünkü yazı gelmedi sonrasında. Evet. Tamam, makaralarda var. Ben de kabul ediyorum. Şöyle düşünelim, tamam. Mesela asansör sisteminde makara sistemleri vardır biliyorsunuz asansörlerde. Asansörü yukarı çeken ya da vinç sistemlerinde makara sistemleri vardır. Cismi <clears throat> ya da kabini artık ne dersen sabit hızla yukarı çekiyor ya o makara sistemi. Tamam, onda var diyebilirim, doğru. Dünyanın 24 saatte bir günü tamamlaması. Ne? Dünyanın dönmesini mi kastediyoruz? <clears throat> Evet dedi.
Dünya dönüyor değil mi? Şarkısı bile var. Dünya dönüyor. Küçük harfle yazdım, kusura bakma. Küçümsedim dünyayı. <laughs> Normalde büyük harf mi yazarlar? Öyle bir şey herhalde. Şimdi bak. Bunda kesinlikle yok. Tamam mı? Bu ivmeli hareket. Arkadaşlar. Dünyanın dönmesi. Bak, dünyanın kendi etrafında dönmesi. Dünyanın güneş etrafında dönmesi. Elektronların çekirdek etrafında dönmesi kesinlikle ivmeli harekettir. Eylemsizlik kesinlikle değildir. Nedenini 12. sınıfta göreceğiz. Hızını değiştiriyor, evet. Biraz önce sen söylemiştin hatta hatırlarsan. Aynı yönde gitmeli değil mi demiştin ya. Bak 10, 10, 10, 10. Sizce hızım değişmiş mi? Bir bakın. Hızım değişti mi? Bir bakın. Evet, değişti bak. Çünkü şu yönden şu yöne geçtim. Vektör. Yanlış, bakın yanlış kavramlar.